Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Önceki videolarımızda çift yönlü dairesel bağlı liste ile ilgili e, işlememiz gereken konuları işlemiştik. Yalnız bir uygulama gerçekleştirmemiştik arkadaşlar. Bu dersimizde, yani bu videomuzla birlikte bir uygulama gerçekleştireceğiz. Uygulamamızın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Ee, önce bitmiş halini bir test edelim, anlayalım ve daha sonra e, kodlamaya geçeriz arkadaşlar. Burada e, çift yönlü dairesel bağlı liste ile ilgili bir otogaleri uygulaması oluşturdum ben arkadaşlar. Buradaki amacımız mantığı, yani otogaleri uygulamasının mantığı bir otogalericinin araç almasında, araç satmasında ya da elindeki mevcut araçların listesini getirmede, bu araçların dosya kaydedilmesinde, dosyadaki araçların getirilmesinde ya da dosyadaki kayıtlı araçların bağlı listeye aktarılmasında yapacağımız kodlamaları, uygulamaları tek tek görmek. Bir uygulamayı test edelim arkadaşlar. Şu an bellekte, yani bağlı listede bilgi yok. Onu üçe basarak bir görelim. üçe bastım. Galeride araç yok dedi. Bir araç ekleyelim arkadaşlar. bire bastım, enterladım. Galeriye eklenecek araç bilgilerini giriniz. Plakasını on A B C on diyorum. Markası Toyota olsun. E, modeli Corolla olsun. Rengi kırmızı olsun. Fiyatı yüz bin T L olsun arkadaşlar. Enterladım. on plakalı, on A B C on plakalı araç galeriye eklendi dedi. Bir bakalım üç ile. Galeride mevcut araçlar bunlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir aracımız var. Bir araç daha ekleyelim. yirmi A B C yirmi diyorum plakasına. Markası Opel olsun. Modeli Corsa olsun. Rengi beyaz olsun. Fiyatı da yüz yirmi T L olsun arkadaşlar. Enterladım. yirmi A B C yirmi plakalı aracımızı da ekledik. Bir araç daha ekleyelim hızlıca. otuz A B C otuz diyorum. E, Renault olsun. E, Kangoo diyelim. Rengi e, mavi olsun. Fiyatı da seksen bin lira olsun arkadaşlar. Evet. Bu aracımızı da listeye ekledik. Bir bakalım üç adet aracımız galeride duruyor mu? Galerideki mevcut araçlarımız gördüğünüz gibi üç adet. otuz, yirmi ve on plakalı araçlar. Şimdi arkadaşlar araç satışı yaptığımız zaman e, bu aldığımız fiyata yüzde on kar koyarak satış yapacağız. Yani program ben o şekilde ayarladım. Şimdi bir satış yapalım. ikiye bastım. Satış yapılacak araç plakasını giriniz. Ee, burada e, yüz bin liralık aracı satalım arkadaşlar. on A B C on plakalı aracı satıyoruz. Enter'ladım. on A B C on plakalı araç yüz on bin T L'ye satıldı dedi arkadaşlar. Bir bakalım üç ile galeride öyle bir aracımız kaldı mı? Gördüğünüz gibi otuz ve yirmi plakalı aracımız var. on plakalı aracımız galeride mevcut değil. Şimdi bir araç daha ekleyeceğim arkadaşlar. bire basıyorum. kırk plakalı olsun. A B C kırk diyelim. Markası e, Kangoo, Toyota diyelim. E, Corolla diyelim. Modeline. Rengini e, yeşil diyelim. Fiyatını da e, doksan bin lira diyorum arkadaşlar. Enter'ladım. Bu plakalı aracımız da eklendi dedi. üçe bastım. Gördüğünüz gibi kırk plakalı aracım da eklenmiş durumda. E, dosyada kayıtlı veri yok arkadaşlar. Araçları dosyaya kaydedebiliriz. E, ya da dosyadaki araçları getirebiliriz. Bir beşe basalım önce. Dosyada kayıtlı veri var mı görelim. Boş gördüğünüz gibi gelmedi. Herhangi bir veri yok. Şimdi dört ile dosyadaki araçları getirelim arkadaşlar. E, pardon, araçları dosyaya kaydedelim. Bu dörde bastığım zaman yani bağlı liste yapısındaki yani bellekteki bilgileri T X T dosyasına kaydedecek. Enter'lıyorum. Galerideki araçlar galeri T X T isimli dosya kaydedildi dedi. E, şimdi üçe basalım. Tekrar. Gördüğünüz gibi galerideki mevcut araçlarım bunlar arkadaşlar. E, şimdi programı kapattığım zaman arkadaşlar bilgiler siliniyor biliyorsunuz. Hafızadaki bilgiler siliniyor. Ancak T X T dosyasındaki bilgiler duruyor. Ee, şöyle yapalım. Bir kapatıyorum. Tekrar F on bir ile açıyorum programı arkadaşlar. Burada e, üçe basıyorum önce. Galeride araç yok dedi. Yani bağlı listede e, bellekte araç yok. Ben istiyorum ki T X T dosyasındaki araçlarımın e, belleğe alınmasını istiyorum. Bağlı listeye eklenmesini istiyorum. Onun için ne yapıyoruz? altıya basıyoruz. Enter'lıyoruz. Galeri T X T isimli dosyadaki veriler bağlı listeye eklendi dedi. Ve araçlarımız bu şekilde dosya kayıtlı e, araç bilgileri bu şekilde eklenmiş oldu arkadaşlar. üçe basıyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi az önce e, boş olarak gelen bilgiler şimdi bellekte e, gözüküyor arkadaşlar. Belleğe kaydedilmiş şekilde bize ekranımıza geldi. Tabi bunları artık silebiliriz arkadaşlar. Silelim. ikiye basıyorum. kırk plakalı aracı silelim. kırk A B C kırk diyorum. Enter'ladım. kırk plakalı aracımız doksan dokuz bin T L'ye satıldı arkadaşlar. Ee, tekrar üçe basıyorum. Aracımız eksildi. sıfıra basıyorum. Programdan çıkılıyor diye ve program çıkılıyor. Buradaki esas amacımız arkadaşlar araç satışı yapmak değil tabii ki. Çift yönlü dairesel bağlı liste uygulamasını Pekiştirmek ve bu konunun mantığını çok iyi anlamak. Uygulama biraz gerçekçi olsun diye çift yönlü dairesel bağlı liste mantığıyla bir gerçekçi uygulama yapmaya çalıştık. E, uygulamayı baştan sona göstermek gerekirse arkadaşlar şu kütüphaneleri ekliyoruz. Burada dosya işlemleri için eklenen kütüphanemiz var. Bir yapımız var. Struct node dedik. Yapımızda bunlar var. Plaka, marka, model. Bunlara siz isterseniz eklemeler yapabilirsiniz. Yani aracın yakıt tipini ekleyebilirsiniz. Ya da diğer araçla ilgili kilometre gibi bilgileri de ekleyebilirsiniz. Ben konunun anlaşılması için biraz sade tutmaya çalıştım. Burada ekle metodumuz var arkadaşlar. Ekle metodumuz aracın bilgilerini parametre olarak alıyor. Gördüğünüz gibi şu bilgileri parametre olarak alıyor ve ilgili yerlere aktararak ilk defa kayıt yapılacaksa burada, daha sonraki kayıtlar bu şekilde olacak şekilde çift yönlü dairesel bağlı listeye ekleme yapıyoruz. Şurada ne yaptık? Yapımızdı. Araç ekle ile aracımızı ekliyoruz. Burada araç sat diye bir metodumuz var. Araç satla aracımızı satıyoruz. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Araç yazdır metoduyla şöyle yavaş yavaş iniyorum. Araçla ekrana bilgileri getireceğiz. Dosyaya yaz metoduyla bellekteki bilgileri T X T yani galeri T X T dosyasına kaydediyoruz arkadaşlar. Daha sonra dosyadan oku dediğimiz zaman dosyadaki bilgileri okuyor. Şurada da dosyadaki, dosyadan bağlı listeye aktar metodumuz bağlı listeye e, T X T dosyasındaki bilgileri sırayla satır satır aktarıyor arkadaşlar. Bu şekilde kodlarımızın tamamı main kısmında da switch case yapımız var. Bu şekilde bitmiş hali bu şekilde programın. Biz e, bu programı yani uygulamayı satır satır gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bir süreye bakayım. E, bu ilk videomda arkadaşlar e, tanıtım yapmış oldum. Bir sonraki videomla birlikte artık kodlamaya geçiş yapacağız arkadaşlar. Ben bu videoyu burada durduruyorum. Bir sonraki videomuzda projemizi yani Otogaleri ismimiz, projemizin ismi Otogaleri'ydi. Otogaleri uygulamasını gerçekleştiren bir uygulamayı bir sonraki videomuzda gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.